İzmir'in 4 ilçesinde Jandarma ve Sahil Güvenlik Ege Deniz Bölge Komutanlığı ekiplerince düzenlenen operasyonlarda 280 düzensiz göçmenle 7 göçmen kaçakçısı şüpheli yakalandı. Organizatör şüphelilerin tamamı çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı. İzmir İl Jandarma Komutanlığı ve Sahil Güvenlik Ege Deniz Bölge Komutanlığı ekipleri geçtiğimiz cuma günü Foça, Karaburun, Bergama ve Dikili ilçelerinde ülkeyi yasa dışı yollarla terk etmek isteyen 280 düzensiz göçmenle göçmenlerin bölgeye getirilmesinde ve yurt dışına kaçmalarına olanak sağlayan 7 organizatör şüphelisini tespit etti. Operasyonun düğmesine basan ekipler 2 minibüs, 2 otomobil ve 1 otobüse Cumhuriyet Savcısının talimatıyla el koydu. Yakalanan 280 düzensiz göçmen işlemlerinin ardından İl Göç İdaresi Müdürlüğü'ne teslim edilirken gözaltına alınan 7 göçmen kaçakçısı şüpheli de çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı.